Suzan Hanım neden makyaj yapamıyor ve yaptığınızı sanıyorsunuz? Aa, sen kimsin? Sen bana makyaj yaptırdın mı ki? Nereden biliyorsun? Yapamıyor ne? Kimsin sen? Aferin Tanrı'ya. Zaten nickname'in de iğrenç. Aferin Tanrı'ya. Sana mı kalmış Tanrı'ya aferin demek bir kere her şeyden önce? Ve ukalalık yapma. Benim makyaj yaptığımı nerede gördün? Yaptıklarıma dön bakalım sen bir git bakalım seyrettiğin yüz tane filmin doksan sekizinde benim adım var. Ne diyorsun sen? Onları kim yaptı? Ben. İşte bak, ben şarkı söylerim. Oynarım da dizilerde, filmlerde. Oyuncu demem kendime. Şarkıcı demem kendim ama ben makyöz. Benim mesleğim bu. Kusura bakma bu ukalalığına yapıyorum sana. Ayrıca elime düşme, gerçekten sana çok çirkin makyaj yaparım bu defa. Bir daha da bu soruyu sormazsın. Neyse, ama bazı insanlar daha çok küfür edilsin ve dikkati çeksin diye böyle sorular sorabiliyorlar. Bence kötü biri değilsin ama içinde bir şeytanlık var. Şimdi bir demiş ki sevgiyle dinlediğimiz emekçi bir kardeşin sözlüğü ziyareti. Evet, çok istiyordum uzun zamandır. Ben de bu ziyarete geldim. Hoş geldiniz. Bir demet tiyatro günlerinizden ve oradaki görevinizle birlikte o ekiple çalışmak nasıldı? Bunlardan bahsedebilir misiniz? Teşekkürler. Ben de teşekkür ederim bu soruya çünkü hem hoş bulduk diyeyim. Bu ekiple çalışmak birçok ölümler olduktan sonra kaldırıldı dizi. Yılmaz öyle karar verdi ve çünkü artık acıklı bir hale dönüşmüştü. Ama ekiple çalışmak kaç yıl ve çok rahattı. Çünkü o zaman diziler, yani bir sitcom'a kırk dakikaydı. kırk dakika içinde o kadar kolay güldürüyorsun ki herkesi. O kadar çabuk çekiliyor ve bitiyor ki her şey. Sana da zaman kalıyordu. Artık o kadar kolay değil. Ama ekip şahaneydi. Bir efsanedir Feriştah mesela. Benim için hani şu an gelse Demet buraya, ben onu hemen iki dakikada gene Feriştah yaparım. Hafızama kazınmış karakterlerden biridir o da. Çünkü beni Demet Akbağ için ben hep şey derim. O benim bu kalemunum. İstediğim şekli veririm ona. Suzan Hanım, öncelikle hoş geldiniz. Balkan göçmenisiniz. Orada olup da burada bulamadığınız ne var? Unutamadığınız bir şey var mı öncelikle? Orada bulama, bulamadığım, burada bulduğum tabii ki öyle bir şey bulamamak, bulamak ne? E, sucuk ekmek mi yani? Öyle bir şey değil tabii ki. Ayrıca oranın sucuğu sarımsaksızdır. Şş, daha kolay yersin. Ağzın kokmaz. Ama buranın tadı başka. Burası daha baharatlı. Niye girdim sucuk muhabbetine bilmiyorum. Çünkü sen ne bulamadınız ne deyince sucuk getirtiyorum Yugoslavya'dan da ondan. Kuru et sucuk. Bak ağzım sulandı hemen. Ha? Orada bulamadığımız ne var? Orada bulup da burada bulamadığımız. Biz aslında ana memleketimize geldik. Biz orada Osmanlı'nın götürdüğü ve orada bıraktıklarındanız biz. Biz aslında bizim ana yurdumuz burası. Biz Konya göçmeniyiz. Konya'dan gönderilmişiz oraya ve sonra da ana yurdumuza geldik. Hani eskilerin tabiriyle toprağı öpüp geldik yani. Burası bizim ana yurdumuz. O yüzden de orada bulamadığım her şey burada var aslında. Çünkü orası bana ait bir yer değildi zaten. Ben var olmam gereken yere geldim. İyi ki geldim.
Unutamadığım bir şey var mı? Unutamadığım çok şey var. Yaşıma bakarsan unutmaya da başladık bir şeyleri ama hikaye o değil. Unutamadığım, unutmak zorunda olduğumuz şeyler var. Mesela çok azaldık. Oradaki yakınlarımız, akrabalar çok azaldı. Onların hasreti var. Onun dışında unutamadığım hiçbir şey yok. Çünkü bizim aklımız fikrimiz buraya gelmekteydi. Suzan Hanım hoş geldiniz. Tiyatro günümüz içinde bulunduğu sıkıntılardan sebebi neden kaynaklanıyor? Ha, şimdi tiyatro ile ilgili bir soru beni çok, benim alanım değil. Gerçek tiyatroculara saygısızlık olur. Öyle bir şey yapamam. Ben tiyatronun arkasında olan biriyim. O da işte Haldun Dormen Şan Tiyatrosu zamanı ben işte oyun oynanırdı. Sonra makyajlar için onlara malzemeler temin ederdim. İlk oyunun premierinde ben yanlarında olurdum. Sonra da ayrılırdım yanlarından. Çünkü bütçesel olarak bizi orada taşımak kolay değildi o zamanlar. Şimdi yapılabiliyor daha çok. O yüzden de sıkıntı aslında eskiden daha çoktu bence. Şimdi biraz dizi oyuncularının gerçek tiyatroya dönüşleri, çünkü çoğu zaten tiyatro eğitimi almış oyuncular. Yani starlar boşuna olmaz. Onların bir kökü var, kökeni var, eğitimleri var. Şimdi o eğitimli oyuncuları artık siz canlı canlı yurt dışındaki İngiltere'de eskiden giderdiniz ya da Amerika'da dizi oyuncularını tiyatroda izlerdiniz. O da başka bir sıcaklık verirdi, daha yakınlaştığınızı hissederdiniz. Ekranda gördüğünüz kişiyi dokunuyormuş gibi olurdunuz tiyatroda. Şimdi bizde olmaya başladı ve çok arttı. Ve bu yüzden de tiyatrolar dolup taşıyor. Bundan çok memnunum mesela. Kemal Sunal ile tanışmamı diye sormuşlar. Komik bir anınızı anlatır mısınız? Kemal Sunal'la komik bir anım yok. Bir kere çalışma şansım oldu. O da bir reklam çekimiydi. Sinan Çetin'in çektiği bir reklamdı. Aslında en son işiymiş. Benim de çok isterdim onunla çalışmayı ama dediğim gibi o zamanlar öyle çok fazla makyaj ekipleri sinemalarda yoktu. Kadınların daha ağırlıklı olduğu, daha kadınların güzel olması gerektiği yerlerde biz girerdik. Kemal Sunal'la tanışma ama ben Kemal Sunal'ı ilk defa şimdi Taksim'deki Etap Marmara Oteli'nin önünde geçtiğinde insanın gayriihtiyari her onu gördüğünde yüzünde bir gülücük oluşurdu. Herhalde bu Kemal Sunal'a çok salakça geliyordu çünkü biz ona öyle gülüyoruz. Adam gülmek zorunda değil yani. Ben de o gün aa niye gülmüyor demiştim mesela o şey aklımla. Ama adam gülmek zorunda değildi yani hepimize. O yüzden de orada biraz tuhafıma gitmişti ama sonra kendisiyle çalışınca her şeyden önce işine ve ekibine çok saygılı bir adam. Aileyle daha samimiyim ben. Gül'le, Ali'yle, Ezo'yla. Onlara da buradan sevgiler. Suzan Hanım hoş geldiniz. Tolga Çevik Beyefendi'ye gerçekten makyaj mı yapıyordunuz yoksa rolünüz bu muydu? Bir de Fırat Parlak çalışmak nasıl, bir kısaca bahseder misiniz diyor. Tolga Çevik'le ben zaten çalışıyordum daha önceden. Ben zaten burada rol yapmıyorum. Mesleğimi yapıyorum. Zaten oradaki bir stres yaşanıyor. Bizim arkada haberimiz yok. Zaten yazılı bir kelime bile yok. Siz görseniz Fırat Parlak'ın stresini çıkmadan önce oho. Biz orada, ben arkada hazır bekliyorum. Fırat bana gizli, Tolga'dan gizli bir şey söylediyse onun belki biraz Hazırlığını yapıyorum, ön hazırlığı, ama arkada bir sürü şeyi işte bazen de beni unutuyor arkada. Sadece çekimlerde parlama marlama termer. Onu da Tolga bilmediği için benim geleceğimi ürküyor. O ürkme beni ürkütüyor. Bu ürkmeden dolayı insanlar bunu numara zannediyorlarmış. Sonra Tolga dedi ki kendini göster çünkü bunu şey sanıyorlar dedi. Yani bir oyunumuz zannediyorlar. Halbuki öyle bir şey değil. Gerçekten o beni görmüyor. Ben zaten bazı yerde durmak zorunda kalıyorum. İşte o da kameranın önüne geçiyorum. Kaç tane kamera var. Ama ben işimi yapmak zorundayım. O yüzden de ben ter alıcı abla oldum çocuklar için. Ter alıcı abla. Şahsınıza abla diye hitap edildiği zaman Avrupa'da böyle bir kültür yok diye bu hitaptan rahatsız olduğunuz doğru mudur? Evet doğru. Niye bana abla diyorsun sen? Ben senin ablan mıyım? A, kendi ablana abla de. Yani ben de tikim var, küfür ediyorum. Bunu yapmak istemiyorum aslında ama gayriihtiyari yapıyorum. Ayrıca ne gerek var ya? İsminle hitap et. İsminle hitap etmek saygısızlık değildir. Yani o güzel bir şeydir. Benim de ayrıca yaşımla bir derdim yok. Hiç yok. Yani öyle olsa gerdiririm, ederim kendimi, bir şeyler yaptırırım ve genç olmaya çalışırım. Öyle bir derdim yok. Ayrıca abla deme bir gün lazım olur. Hiç oralarda değilim yani. Tamamen çirkin geliyor bana. Yani öyle çirkin geliyor, güzel gelme demeyin ya. Kimseye demeyin işte. Balkanlarda köfte, en güzel köfte kim yapılıyor? Bu ülkede türlü açıklık getirilmedi. Aa, böyle bir derdi mi var bu ülkenin? Ha, bütün şeyler bitti, köfte nedir? O mu kaldı yani? <laughs> Tatlım, en güzel köfteyi ben yapıyorum ama sen yiyemeyeceksin. Yoksa en güzel köfte maalesef ben yapıyorum. Yapacak bir şey yok. Kitabımda biraz yemek kitabı yaptım bir tane. O yemek kitabının içinde biraz tiyolar verdim. Ama her usta bir şeyini eksik söyler, en güzel kendi yapar. Evet, bir gün denk gelirsen belki ki gelemezsin. Nereden geleceksin? Adın ne senin? Deli Ali. Deli Ali, Deli Ali, hiç uğraşamam seninle. Bir de hangi şampuanı kullanıyorsun? Ne şampuanı? Bulsam Arap sabunu. Benim öyle takıntılarım yok yani. Şampuan mampuan. Yeter ki saçımızı dökenler olmasın. Ayrıca şampuanlık bir saçım yok ki benim. Baksana. Bir de azaldı. Neyse boş ver. iki bin on altı yılında elektriklerin kesildiği Tolga Çevik'le olan. Hatırlıyor musunuz acaba? Şahane bir akşamda öyle ki Tolga Çevik bu geceyi unutmayacağının tweetini atmıştı. Evet. Çünkü hep <laughs> Tolga Çevik orada makber durumuna geçti yani. Güzel bir gündü. Teşekkür ederim hatırlattığın için. Birisi demiş ki Türkiye beklentilerinizi karşıladınız. Ben buralıyım ya. Beklentim de yoktu. Çünkü ben çalışmaya inanan biriyim. Dolayısıyla nerede çalışırsan orada ekmeğini kazanırsın. Ama Türkiye bizim ana vatanımızdı. Biz ana vatanımıza döndük. Yani öbürküler düşünsün beklentilerini. Benim bir beklentim yoktu. Çünkü ben beklentimi zaten burada gördüm. Daha çok Atatürk'le beraber oldum. Atatürk'ün isminin daha çok anıldığı bir yerde yaşıyorum. Çünkü Yugoslavya'da o kadar anılmıyordu yani. O yüzden de bir beklentim olmadı hiçbir zaman.
Sizce Ekşi Sözlük nasıl bir oluşum? Eskisine nazaran iyi mi? Aktif kullanıcısı mısınız? Tabii ki, çünkü bak bir şey söyleyeyim mi? Ne bu YouTube kanalları ne bunlar, hiçbir şey yokken Ekşi Sözlük vardı. Ve biz onu böyle hut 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 diye takip ederdik. Şu her şeyin haberini oradan alırdık. Yani benim de ilk haberimi işte Beyoğlu'nda makarnacı dükkanı vardı. Orayı bile yazmış, girdim makarnacı dükkanına falan. Aramızda gizli yazarlar vardı. Şimdi artık ben de bir yazarım, değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi ben var ya o sene makyaj diyeni seni ben... <laughs> Neyse, şaka yapıyorum tabii. Yani Ekşi Sözlük hayatımızda çok önemli. Zaten önemli olmasa benim burada ne işim var? Ben önemsiz yerlerde zaten olmam. İstemem de. Saçma sapan da bir şey de yapmam. Onun için buradayım ve bütün Ekşi Sözlük ekibini tebrik ediyorum. Ayrıca binlerce kişi Ekşi Sözlük yazarı olmak için sırada bekliyor. Sen haberin var mı? Pe. Neyse. Bunu niye kızarak sana? Bir öncekine kızmıştım da ondan. Balkanlar neden Türk gençlerinin gündemine gelmiyor? Valla ben elimden geldiğince getirmeye çalışıyorum şarkılarla. Ama aslında çok çalışıyorlar. Ve mesela bizim camiada bilmediğiniz o kadar çok Balkanlı var ki ama ya fırsat olmuyor dile dökmeye ya bir şey. Oradalar, orada, buralardalar yani. Zdravo sakaş sopsko. Poşali, kako da ne? Diyor ki bana şopska istiyor musun diyor. Gönder. İstemez miyim? İnsan bazen aslında bunlar hep Balkan lezzetleri olarak biliriz ama bunlar eski Osmanlılardan kalma gelenekler, yemekler. Biz onlara bağlıyız daha doğrusu. Suzan kardeş kim? Demediğimiz nadir güzel insan. Ay ne iyi yapmış, ağzını bozmamışsın tatlım. Tony Brooks. Ağzını bozmamakla ne kadar iyi yapmışsın. Zaten gerek de yok. Ama güzel insan dediğin için sen daha güzelsin tatlım benim. Suzan kardeş neden sorularımızı yanıtlayacak? Aa, <laughs> şunu sormam bile bir sebep değil mi tatlım? Neden sorularımızı yanıtlayacak? Belki bir şey öğrenirsin. Kim bilir? İşine yarar belki. Bir sor bakalım bir şey. Sadece niye yayınlasın? Tersime gelme. Evet. seksenler dizisindeki Fato Ana rolüyle ilgili anılarınız neler? Ya Fato Ana çok özel bir karakter oldu. Benim Aziz dizisindeki de özel bir karakter oldu. Birkaç filmde de öyle. Şu anda bir film festivaline bir filmim gidiyor da başrol oynuyorum. Bakalım, ay inşallah ödülle dönerim. Fato Ana çok özel bir karakter oldu. Yani hani bir sürü karakterler var Türkiye'de yerleşmiş. Fato Ana da onlardan biri oldu. Gururlanıyorum tabii ki. Evde bayılıyorum bu kadına. Muhteşem biri dediğimde eşimden zopa yemediğim tek kadın. Hoş geldiniz. Ya yemezsin çünkü <laughs> yaşıma başa. Kadında da özgüven ha. Bana o kadar güvenme yani. Şşt. Tamam, yaşımız başımız var ama sonuçta bir kadınım ben de. Tamam, anladın sen. Aldın mesajı. Karın beni seviyor demek ki ya bir yandan da. Tatlı kadınım çünkü. <laughs> Ay, hiç mütevazi olamayacağım. Şile'de özellikle Ava'da büyük çaplı bir hıdırellez kutlaması ve Bahar Festivali yapmayı düşünür müsünüz? İstanbul bu tip kaçış etkinliklerine ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yapmıştık daha önce ama şimdi ben bu sene ilk festivalimi yapıyorum. otuz iki yıldır yaptım Hıdrellez'i ve bu yıl festival oluyor. Daha önce bahçemdi, şimdi festival oluyor ve seneye var ya, seneye Türkiye'nin her yerinde öttüreceğiz diyorum. O zaman onlardan birine katılırsın tatlım seni. Kimsin sen? Allah diyen radyoaktif maymun. <laughs> Çok tatlısın. Levent Kırca'nın yıllar önce yaptığı makyaj Yaptığı ağır benzetme makyajları nedeni. Çünkü Levent Kırca tiyatrocu. Tiyatroya göre yapıyordu. O ama o bir konseptti ve ona ait bir şeydi. Ne diyorsun? Bak Levent Kırca bir daha yok. O bir daha yok yani. Onun için çok önemli. Katıldığınız en orijinal T V programıydı. <laughs> Şu an ekşi sözlük diyorum, daha ne diyeyim. Bir programda Arnavut ciğeri ifadesine rahatsızlık duyduğunuzu söylemişim diye sormuşsun bana. Evet, yani Arnavut ciğeri ne gerek var yani? Ama zamanında konmuş Arnavutları onu değiştirmek lazım. Belki de kalsın ya, ne yapalım, bunu böyle biliyorlar her türlü. Tolga Çevik'in kariyerinizde farklı olumlu bir etkisi olduğunu düşünüyor musunuz? Çok düşünüyorum. Çünkü Tolga Çevik'in izleyicisi yani araba tamircisi, taksicisi, çocuk, C E O, işte oyuncu, herkes seyrediyor. Bütün Türkiye seyrediyor, dünya seyrediyor. Ya gümrükten geçiyorum, polis diyor ki az şimdi sizi şu an seyrediyorum diyor falan. Yani bu kadar etkili bir programın bana faydası olmamasına imkan var mı? Ben zaten Tolga'ya söylerim. Benim başka türlü bir yerlerde görünmemi sağladığın için teşekkür ederim derim ona yani. Sizce içimi daha çok keyif veren rakı hangisidir? Ah canım benim ya. Ben içmiyorum ama alkolü de tavsiye etmiyorum. İçiyorsan da kendin bilirsin. O bacaktan sen asılacaksın. Ben değil. <laughs> Ama tabii ki alkolü isteyen içer. Biz kimsenin hayatına karışmayız. Bize ne, ne isterse yapılır. O kapı kapandıktan sonra. Ama benim öyle bir şeyim yok çünkü ben meyhaneciyim ama içmem maalesef. Öğrenemedim. Ekşi Sözlüğü takip ediyor musunuz? Ediyorsanız burada sizin hakkınızda ya nasıl almam ki kale? Alırım tabii ki. Çünkü hep yenilikçisiniz. Hem gelenekçi hem yenilikçi. Dolayısıyla bizim burada var mı? Ne mutlu ki ben bu yaşta aranızdayım yani. Benim yerimde olmak isteyen ne çok insan vardır kim bilir. Kako si jesi dobro demiş birisi. Dobro sam, hvala. I ti budi dobar. Nasılsın, iyi misin demiş. Sen de iyi ol dedim. Günümüzün huysuz virjini olarak konumlandırma yaptım. Haksız mıyım? Çok teşekkür ederim. Biz asla ona eremeyiz ama ben de bazen arkadaşlarım ve rahmetli Yaşar Gaga senin sonun huysuz virjin derdi. Sonun derken kötü bir anlamda değil, sahne anlamında söylüyor. Sahnede biraz rahatım. Belki o olabilir. Rahatım çünkü ben bir sinemacıyım. Her yerde rahatım. Siz anne diyebilir miyim? Evlatlık alıyorsun. Hayır, iş, tuvalet eğitimim var falan. Tatlım benim. Senin yerine bir hayvana bakarım ben şimdi. Ne seni alayım? Ayrıca faydalı olurum ya bir hayvana. Sana faydalı olamam. Sen bir de şimdi iş çıkarırsın başıma. Sen böyle kal, annenin çocuğu ol. Annene de iyi bak. Haluk Bilginer'e yaptığınız, hatta bana göre sanat eseri olan Atatürk Makyajı için sizi tebrik etmek istemişim. Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Ya benim de gurur duyduğum bir iştir. Şu an zaten neredeyse Atatürk makyajının uzmanı gibi oldum. Şimdi Ankara'da bir film çekiyoruz. Onu hiç kaçırmayın. Adı Bir Cumhuriyet Şarkısı. Atatürk'ü farklı bir şekilde anlatan bir şarkı. Makyaja gidip geliyorum Ankara'ya. Şimdi yine gideceğim, yine geleceğim. Ama bu kaçırılacak bir film değil. İzleyin.
Şimdi sormadığınız bir soru var. Hıdrellez'i niye yapıyorsun? Çünkü bana genelde böyle sorular sorarlar. Hıdrellez'i niye yapıyorsun? Hıdrellez'i niye yapıyorum biliyor musun? Yüzünüzde bir gülücük, bir bahar kutlaması, bir şenlik, dans edin, eğlenin, her şeyi unutun. O birkaç saat kopun düşüncelerinizden, kötü düşüncelerinizden ve benim Hıdrellez'ime gelin, eğlenin. Yani çünkü insanların eğlenmeye de hakkı var. Elbette herkesin dertleri var ama eğlenmede hakları var. Bu bir bahar kutlaması ve ne var biliyor musun siz gençler? Geleneklerinizi de unutmayın. Bununla, bu bir gelenek çünkü ve somut olmayan korunması gereken gelenek statüsüne alınmış. Kore, Güney Kore'de Jeju Adası'nda, Makedonya ile Türkiye, UNESCO bunu kabul ediyor ve ben bunun temsilcisiyim. Yani ben onu bıraksam da o beni bırakmıyor. Yani biz Hıdrellez'de hepimiz birlikte çok eğlenelim. Çocuklar duymasına oynadığını gördüm, hayal kırıklığı yaşattı. Ya yaşatmasın ya, o da bir deneyim, o da tatlı bir şeydi bence. Biz çok eğlendik. Orada kahverengi lens taktım, saçlarımı kahverengi yaptım ve ben çok eğlendim. Hayal kırıklığı olmasın ya, bunlar hep bir deneme. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin önüne de böyle bir teklif gelseydi giderdin yani. Şımartılmış, kendini vazgeçilmez zanneden hanım. Daha şarkıcı olarak ortalara ilk çıktığınızda egosunu hissettiğim, sempati duymadığım kişi. Ya tatlım, sen acaba başka birinden mi söz ediyorsun? Ben, bu ben değilim yani. Ama düşüneceğim, niye öyle zannettiğini düşünmem lazım. Çünkü vazgeçilmez değilim. Bütün mezarlar vazgeçilemeyenler dolu. Şarkıcı değilim çünkü ben bir sinemacıyım. Ego desen bende hiç yok. Belki bir sinirli anıma denk gelmişti ya da küfürlerimi. Sempati duymuyorsan o senin sorunun tatlım. Sen biraz daha yumuşasan, hayata karşı bir empati yaratsan daha güzel olur. Makyöz mü, şarkıcı mı, oyuncu mu belli olmayan hanım acaba hangisine daha kötü diye düşündürür. Bak şöyle söyleyeyim sana. Bunlardan sadece makyözlüğüme laf ettirmem, öbürlerini söyleyebilirsin. Ama kötü düşündürür derken ya senin canın kötü yazı, bir kahve iç be, kötü bir şey yazasın gelmiş senin. Bence öyle yani. Bence kötü biri değilsin ama içinden öyle. YouTube kanalı ne güzeldi halbuki, devam ettirmedi. Evet, vakitsizlikten. Vakitsizlikten ve birazcık belki de hani sanki daha çok gençlere yakışıyor. Belki ben başka bir şey düşünüyorum. Şimdi konuştuk Babala T V ile. Başka bir şey düşünüyorum. Size bir şeyler anlatacağım. Bilmeniz gerekenler. Ukalalık olarak algılamayın çünkü öyle adlandırmış. Aa, iyi bir soru sorayım. Siz bunları kötü mü zannediyorsunuz koydunuz? Kötü diye mi cevap veriyorlar? Ne kötüsü ya, boş ver. Aa, ne tatlı. Balkanlardan çıkan büyük üstad yine geceye anlam kattı, renk verdi. Evet, mesela düğünüme beklerim, beni kırma sahne alırsan. Parasız gelemem tatlım. Nasıl geleyim yani? O koca orkestra var orada. Ay, onları kim besleyecek? Mecburuz para almaya tatlım. Mecburuz. Aa, o ne güzel enerji, umarım onun yaşlarında ben de böyle enerjik olabilirim. Olursun. Şey, umudunu kesme ya. Gülmek güzel bir şey. Bence derim ki her gün gülün ya. Biraz gülün. Türkiye'de Balkan müziğini en iyi icra edenlerden, gülmeye, gülümsemeye ihtiyacımız olan şu günlerde gülümseten şarkıcı, türkücü, makyajcı, aşçı, oyuncu, restorancı, anam yaz yaz bitmiyor. Bence de bitmiyor. Bir de diyorlar ki her zaman on parmağında on marifet. Benim on parmağım daha var aşağıda ayaklarımda.
Onları da değerlendiriyorum. Onları da duyacaksınız zamanla. Ha, katlanılamayan insanlar, uf, çok şikayet edenlere. Ben derim ki ya lütfen şikayet etme ki bıraktığımız yerden devam edelim. Sitem eden arkadaşlarınızı çıkarın hayatınızdan. Sitem yok. Bıraktığın yerden. Beni niye aramadın? Ay aşk olsun ama bak ama ben seni üç kere aradım, sen bana dönmedin. Dönemedim ya da işim var ya da seni sevmiyorum ama bunu yüzüne söyleyemiyorum. Ama yok et. Yani gerek yok. Eski fotoğraflara bakarken hissedilenler. Ah be ne çirkinmişim. <laughs> Hep genelde öyle derler. Ne çirkinmişim. Şimdi daha güzelim. Ben de öyleyim. Şimdi daha güzelim bence. Zayıftım, dişlerim tavşan gibiydi falan yani daha. E şimdi yaşlandım ama şey yok yani, hepiniz yaşlanacaksınız. Bir şey söyleyeyim mi? Hepiniz bana doğru geliyorsunuz. Hiçbiriniz geri gitmiyorsunuz. <laughs> Az bilinen görgü kuralları. Bir yere geç kalma, terbiyeli ol. Bir de herkese günaydın de, gülümsemekten korkma. Güne bir şarkı bırak. Ah benzemez kimse sana. Bunu söyleyeyim. En sevdiğim şarkılardan. Ya da işte Bahar. Saoromadaye. Bu da olur, dinleyin. Bir insanın kendisine yapabileceği en büyük iyilik. Steve Jobs'ın bir, birkaç söz söylemiş bir şey hasta zamanında. Orada şunu demiş. Yemeğinizi ilaç gibi yiyin, yoksa sonra ilaçlarınız yemeğiniz olur. Ve ben dünden beri kendime iyilik yapıyorum. Biraz zeytinyağlı, biraz sebze bir şey yemeye çalışıyorum. Çünkü bunu yapmıyordum. Siz de öyle gıdanıza dikkat edin ve yine gülümseyin ve çalışın. En güzel şey bu. Kokusu yaşam sevincini arttıran şeyler. Hepinize kısmetse bebek kokusu olsun bu. Yaşam sevincini artırır. Evlat kokusu. Ondan sonra olmayanlara da Allah bakmayı nasip etsin başka çocuklara. Ve tabii ki çiçekler. Tabii ki çiçekler. Nefes alabildiğimiz sürece zaten yaşam sevincimiz devam eder. İnsanlar değişir mi? Değişir. Ben çok değiştim mesela. Ben birdenbire bazen böyle çok şey oldum. Ya yapmasaydım bunu ya deyip o bana bir ders oluyor. Her gün değişiyoruz aslında. Her gün bir başka gün. Den, bak denizde dalgayı seyrederken o dalga bir daha aynı değil. Başka bir dalga seyrediyorsun. Her gelen aynı yerden geliyor ama başka türlü geliyor. O yüzden insanlar değişir, değişin, değişmezseniz öyle kös kös oturursunuz evinizde. Planlı yaşamak mı, akışına bırakmak mı? İkisi de. Aslında planlı yaşarsan akışına bırakman daha kolaylaşır. Çünkü planlı yaşarsan akışına bırakacak paran ve zamanın kalır. Onun için planlı olmak iyi bir şeydir. Ne kadar planlı olabiliyorsan tabii. Her zaman planlı olamıyoruz. İnsanların hakkınızda yanıldığı konu. Biraz önce işte konuştu, hakkımda yanıl- yanılıyor. Yanılsın. Ya bütün bu duygular insana ait. Boş ver, yanılsın. O da öğrenecektir bir şeyler. Çok güzel bir yazar oldum bence.